Merhaba, bu videomuzda biraz daha insan ve makine ayrımından bahsetmeye çalışacağız. İnsan nedir? Bu soruyu sormak lazım. İsterseniz videoyu gene bir durduralım ve sorumuzu soralım. İnsan nedir? Sizi insan yapan şey nedir? Sizin bir makine olmadığınızın ispatı nedir? Kendinizin makine olmadığını düşünüyorsanız bunu neye dayandırıyorsunuz? Yanınızda birisi var, onunla konuşuyorsunuz. Onun insan olduğunu neye dayandırıyorsunuz? İnsan ne zaman insandır? Ne yapıyorsa insandır? Nasıl anlarsınız insan olduğunu? Sadece bir bedenden oluşmak, yani bir maymundan da nasıl ayrılır da sormamız lazım burada tabii insan nedir sorusunun yanında. Ve şunu da sormak lazım. İşte bilgisayarla konuşuyorsunuz. Karşınızda bir insan var. Sohbet ediyorsunuz veya cep telefonundan konuşuyorsunuz. Karşınızda arkadaşınız var, eşiniz, dostunuz var. İnsan olduğunu biliyorsunuz. Onun insan olduğundan ne kadar eminsiniz? Bir yapay zeka sizi kendisinin insan olduğuna dair kandırabilir mi? Öyle bir makine bir gün olabilir mi? Belki yanımızda oturan insansız robotlar yakında çıkacak, bekliyoruz. Şu an zaten çıktı ama e, endüstriyelleşmedi, hayatımıza girmedi. Girdiklerinde yanınızda oturanın bir insan bu robot mu olduğunu bir gün ayıramayacağınız bir noktaya gelir misiniz? Ve her şeyin ötesinde sizi siz yapan, insan yapan şey nedir? Biraz bunları bir düşünmenin vakti geldi. İsterseniz biraz durdurun videoyu ve bu soruları bir sorun. Cevaplarınızı gene paylaşmayı unutmayın ve başlayalım. İnsan nedir? Ve insanı makineden ayıran şey nedir? Tabii ki insanın ne olduğunu tanımlamak bu videonun amacı değil ama düşünmekte fayda var. Çünkü yapay zeka çalışmaları bizi o noktaya getirdi. Biz insanı örnek alarak geldik bugüne kadar. İnsanın yapabildiği yetenekleri hep model aldık. Zeka denildiğinde insan zekasını hep düşündük. Ve dolayısıyla yapay zekayı insan nasıl düşünür sorusu üstüne inşa ettik. Mesela ilerleyen videolarda bahsedeceğiz. Bugünkü L L M'ler, Large Language Model'lar, işte ChatGPT, Gemini, Copilot vesaire bahsettiğiniz bütün bu teknolojiler aslında insan dili nasıl öğreniyor sorusuyla başladı. Dil üzerine bir çalışmayla başladı. Dil bir defa insandan var olan bir şey. İnsan olmadan dilden bahsetmiyoruz, bahsedemiyoruz. Ve bu dil tanımının ne olduğunu sorarak bugün bu teknolojiye ulaştık. Dolayısıyla bir problemi çözerken insanın düşüncesinin yerine geçecek bir şeyler icat etmek yapay zekanın en temel pratiği. Ve bu pratik bize şu soruları ortaya çıkarttı. Gerçekten insan nedir? İnsanı makineden farklı kılan nedir? Makinenin hiçbir zaman yapamayacağı bir şeyler var mı? Bu videolarda genel olarak böyle günlük güncel konuları değil, biraz daha kırk yıl elli yıl sonraki konuları konuşmaya çalışıyorum. O zamana kadar devam edecek konular, yani bugünün de konuları bunlar ama belki elli yıl sonra hala benim bu videolarda bahsettiğim konuları soracak, soru soracak insanla konuşacağız. Dolayısıyla biraz da onları hedefliyorum. Güncel teknolojilere yönelik videoları zaten çokça çekiyoruz. Şuradan şu düğmeye tıklayınca bakın şurada şu çıkar gibi belki iki ay sonra yeni bir versiyonda tamamen çöp olacak videolarımız da var. Ama bu videoları o yüzden önemsiyorum, işin felsefi tarafı. Şimdi sorumuzu cevaplamaya çalışalım. İnsan nedir?
Bunu güzel bir tanımla başlatmak gerekiyor. Aslında yapay zekanın ne olduğunu ve yapay zekanın insanlığın kırılımında sebep olduğu ayrıma gelmeden önce bilgisayarla bu dönüşüm biz yaşadık. Daha öncesinde makineyle yaşanmış. Yani robot kavramı ortaya çıkmış. İşte makinelaşma ortaya çıkmış. Fabrikalar ve fabrikalarda makinenin kullanılması, aletin kullanılması ortaya çıkmış. Bütün bu soruları sormuşuz. Ama insan nedir sorusunun en güzel sorulduğu çağ, kişi ve zamana dönecek olursak bence Alan Turing tarafından soruluyor. Önce bilgisayarı tanımlıyor Alan Turing. Gene videoyu durdurup bir sorabilirsiniz. Bilgisayar nedir? Ne demektir? Bilgisayarı tanımla dediler size. Birisi geldi dedi ki ve uzaydan biri geldi, ışınlandı, dedi ki bilgisayar diye bir şeyden bahsediyorsunuz. Dilinizde böyle bir kelime var. Bilgisayar nedir dedi. Yani bilgisayarı tanımlarken işte bak bu bilgisayardır dediğinizde tanımı yapılmış olmuyor değil mi? Çünkü zaman içinde şekli şemal de değişti. Desktop'ta, laptop'ta. Şimdi cep telefonları bilgisayar görülebilir değil mi? Bütün giyilen cihazları bilgisayar görebilirsiniz. O zaman bilgisayar nedir? Bir tanımlamak lazım. İşte Alan Turing bilgisayarı şöyle tanımlıyor. Bütün makinelere dönüşebilen bir makine olarak tanımlıyor. Gerçekten de bizim bir makinamız var. Bilgisayar dediğimiz makine. Üstündeki yazılımı değiştirip bambaşka bir makineye dönüştürüyorsunuz onu. Eskiden bilgisayarınız olmasa, yazılım diye bir kavram olmasa hepsi için ayrı makineler. Hesap makinesi ayrı bir makine, daktilo ayrı bir makine, walkie talkie işte cep işte dinlediğiniz, müzik dinlediğiniz ayrı bir makine, telefon ayrı bir makine. Şimdi hepsini birleştirip cep telefonunun içinde sadece yazılımı değiştirerek bunu kullanabiliyoruz. Dolayısıyla bakın bir makine var ortada. Bu makinenin şekil değiştirmesi yazılımın değişmesiyle mümkün oluyor. Bir yazılımı yüklüyorsunuz, kaldırıyorsunuz başka bir yazılımla. Dolayısıyla bu makineyi tasarladığımızda bütün makinelere dönüşebilecek ortak bir makine tasarladığımızda ortaya bilgisayar çıkmış oluyor. Ki gerçekten de Turing, Turing makinesi diye bilgisayar bilimlerinde okuyanlar bilirler. Bir tanımımız var. Bugün yazdığımız bütün programlar, hangi dilde yazarsanız yazın, Java'da yazın, Python'da yazın, C'de yazın, C plus, istediğiniz dilde program yazın, istediğiniz programı yazın, sıralama algoritması yazın, hesap makinesi programı yazın, istediğiniz programı yazın. Bunların hepsi günün sonunda Turing makinesidir. Yani Turing'in o tanımlamış olduğu makineye dönüşen, işte bilenler bilirler, kendi teybi olan, input output'u olan işlemler yapabilen bir makineden bahsediyoruz. Ve hepsi Turing makinesidir. O zaman öyle bir makine tasarlanıyor ki evrensel bir makine, o makine her makineye dönüşebiliyor. Bunu yapmış insanlık. Turing o yıllarda şunu da sormuş. Tamam, biz bir makine yaptık ve bu makine bütün makinelere dönüşebiliyor ama acaba insana dönüşen bir makine yapmak da mümkün mü? Yani bu makine sonuçta her şeye dönüşebiliyorsa, insanın yaptığı her şeye dönüşebiliyorsa, çünkü makine tanım olarak insanın yaptığı şey demek, insanın yaptığı şeye dönüşebiliyorsa o zaman insana da dönüşen bir makine yapabilir miyiz? Ve o yıllarda Turing testi denilen bir testi ortaya koyuyor. Diyor ki duvarın arkasında işte iki kişi var. Birisi bilgisayar, yazılım, yapay zeka diyelim. Birisi de insan. Konuşuyorsunuz ama görmüyorsunuz kimin kim olduğunu. Konuşarak kimin insan, kimin yapay zeka olduğunu anlayabilir misiniz?
Anlayabilirseniz o zaman o yapay zeka başarısız oldu. Sizi kandıramadı, kan-, insan gibi davranamadı. Ama anlayamazsanız o zaman yapay zeka başarılı oldu, sizi kandırdı diyebiliriz. Ki bugünkü bir sürü bilim kurgu filmlerinin kökünde de bu yatar. İşte insan dünyasına giren yapay zekalar, yazılımlar, insan gibi davranan yapay zekalar. Çok da bilim kurgu bundan beslenmiştir bu soruna. Ve Turing'in tanımı bu anlamda önemli. Peki bu yapılabilecek mi? Videonun başına dönelim. Yani sorumuz bu değil mi? Yani acaba bir gün yapay zeka insan zekasını geçecek mi? İnsan zekası gibi olacak mı? Bunu yaptı diyelim, her anlamda insan gibi olabilecek mi? Yani insanı zeka olarak insanı geçmek dışında da insanı insan yapan başka özelliklerimiz var mı? Bu soruları biraz sormak lazım. Bu soruları sorduğumuzda ortaya birkaç tane kavram çıkıyor ve onları da bir sonraki videoda ayır-, an-, anlatmaya çalışalım. Ama bu videoda en azından şunu tanımladığımızı düşünüyorum. İnsan ve yapay zekanın birbiriyle olan ilişkisi, birbiriyle olan macerası, bilgisayarın tanımını kısaca yapmaya çalıştık ve insanı insan yapan yolculuğun kapısını araladık. Bir sonraki videoda insanla yapay zekanın ayrımından ve nerelerde farklılaştığından günümüz ve gelecek açısından bahsetmeye çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.